Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Roblox'ta Build to Survive The Bombs <laughs> Bombs oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bu video üçüncü kayıt çektim. İki kere kayıtta P U B G çektim. Kayıt gidiyor. Oğlum niye tek ben varım oyun? Ee, arkadaşlar iki kişi var oyunda. Ay pardon, tek ben varım oğlum ben. Dur olmadı beyler, bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar ben halledip geleyim. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ama sesi kısmam lazım. Oyunun sesini... Tamam arkadaşlar, oyunun sesini indirdik. Arkadaşlar şimdi bu oyunda böyle bloklar falan koyuyorsunuz. Bizden kaçıyorlar millet. Mesela bombalardan kaçmaları lazım. Ama bazıları saldırabilir de işte oyunda böyle kılıç falan var. Ben, benim şeyim var. Ee, korumam var. Ama insan olarak var arkadaşlar. O yüzden yani ee, şu an güçsüzüm. Evet. Şimdi nereye patlatalım? Tabii ki de buraya. Dermişim. İkisinin de bir vuruşluk canı var şu an. İnşallah arkadaşlar bu videonun da kaydı gitmez arkadaşlar. Kaydı giderse de şimdiden bay bay yani. Ee, kaydı giderse çünkü artık bu videoyu paylaşacağım yani, yeter yani. Çünkü bıktım yani, iki dakikalık video olsa da sonuçta oyun var mı? Var kral. İlk bir P U B G'ye girdim arkadaşlar. Sonra bir daha girdim. Hani ee, Reçkol olmadı, Reçkol uygulaması. Sonra e, Mobizen'e girdim. Mobizen'de de olmadı. Dedim o zaman ben Roblox çekeyim. Yani Roblox'ta böyle. Ne sevdiğim işte en son oynadığım oyunlara girdim. İki kişi kaldı, adamlar yok ya. Nerede oğlum adamlar? Aa, aa gördüm gördüm gördüm. Beyler koşun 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 koşun. Allah geldi geldi geldi. Arkadaşlar benim arkadaşım girmiş, bir saniye. Arkadaşlar e, devam edelim, arkadaşımla biraz konuştum ama sıkıntı yok.
Ya bunlar niye beni bırakmıyor? Neyse arkadaşlar hemen devam edelim. Yo bir çık be. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşım okuldan da arkadaşım yani, haberiniz olsun. Oğlum oyunda on dokuz kişiyiz maşallah. Arkadaşlar yine dediğim gibi videonun kaydı giderse yine şimdiden bay bay arkadaşlar. Çünkü yani kayıt her an gidebilir. Mesela şu an bile gidebilir. Ben havaya çıkıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir taktik. Allah ben de. Çıkane. Arkadaşlar villa gibi. Şimdi şöyle. Ya bir çık be Cihan. Oğlum benim bloklar nerede? Neyse arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Şu, oğlum bunun ismi niye dükkan? Bunun he kuma ku, kuman? Bunun ismi niye yumurta? He bu taş bunun bunun ismi niye hızlı? Bunun ismi niye havalı? <laughs> Aa, gülmekten bayılacağım. Aa insan oldum. Süre bitmiş bu arada. Ee biz hiçbir şey yapamadık. Baba öldük ki oğlum ya.
Allah, bomba yanımızda doğdu. Allah kahretmesin. Ağzına sıçayım. Öldüm. Heh, bak arkadaşlar, zırh dediğim bu. Beyler ben Allah Jiyan da şey olmuş. Vallahi benim arkadaşım da bomba olmuş. Kaç. Kaç oğlum, kaç. Kaç kaç kaç. Hemen bir saniye, iki dakika. Tamam gel. Gel. Kes Jiyan'ı. Aldım Jiyan'ı. Allah geliyorlar. Patlayacağız, öleceğiz, gideceğiz ha. Gel lan. Gel lan. Aa, bir vurdum. İki vurdum. Üç vurdum. Allah ölüyoruz. Bak Jiyan, patlarsan ben de seni patlatırım ha çocuk. Ah! Uf, patlıyordu. Vay çakal vay. Arkadaşlar yine bay bay diyeyim, yoksa yani videonun kaydı her an gidebilir. Allah! Ee, öleceğiz. Öleceğiz. Allah belanızı. Ya öldüm al işte. Oğlum aşağı düştüm. Arkadaşlar e, eğer oyunları da kazanırsanız size böyle ödüller veriyor filan. E, pardon, para para. Bakın burada zaten yazıyor. Para diye. Koşun arkadaşlar, koşun, bak burayı patlatırsak hiçbir şey olmayacak. Hadi la çocuk, atla atla. Adam atlarsa mükemmel olur. Bekle. Buraya çıktım. Buradan böyle yapsam. Allah, çocuk çöktü zaten. Mental çöküş. Ya. Arkadaşlar siz bir bekleyin. Arkadaşlar şimdi şu e, Jiyankaya bir iki üç dört beş benim arkadaşım da artık değil. Onun kardeşi de böyle olacak şimdi. Onun kardeşi de arkadaşlıktan şimdi gidiyor.
Vallahi Cihan kendi kaşındı. Benim videoma saygılı olmalıydı yani arkadaşlar. Bunu kendi istedi. Eğer beni e, şey arkadaşlıktan atarsan kardeşimden oynarım diyordu. Hadi. Kardeşin de gitti. Hadi bakayım. Hadi bakayım Cihan'ım, hadi bay bay. Arkadaşlar otuz bir A R S bu arada kuzenim. otuz bir A R S otuz bir. Neyse pardon, ne diyorum oğlum ben ya. Gir gir oyuna girmiyoruz. Arkadaşlar on ikinci dakika yok, on bir on ikide bitiririm. Temizinden on iki arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ee, ne zaman video geleceğini bilmiyorum. Bir gün gelebilir, bir gün gelmeyebilir. Ama bak Cihan kendi kaşındı bu arada he. Yani Cihan eğer şu an bu videoyu izliyorsan, yani ne diyeyim, Cihan şu an bu videoyu evet izliyorsan hakikaten, yani kendin kaşındın. O yüzden yaptım Cihan, kendin kaşındın. Kaşınmasaydın yapmayacaktın. Benim videomu bölme dedim sana. Geliyorum beni sinir ediyorum video varken. E ben ne yapayım, benim elim armut topluyor ya. Bir de arkadaşlar zaten Cihan'ı okulda dövdüm. Bebe gibi ağladı. <laughs> Bak bak yola gel. Yol çekiyorum her yere ağzına. Ben bayağı yükseğe çıkıyorum ya. Dur. Hatta yükseğe çıkmıyorum. Durun bir saniye. Kral bir saniye. Bunu seç. Acil çıkış yeri arkadaşlar. Ya al bomba oldum ya. Öf. Selamun aleyküm baba. Sen bizi daha tanımışsın baba. Sen haydır ha baba. Sen Allah boşluğa düştüm, mükemmel. Ya boşluk diyorum. Boş alan. Abi ben niye o ya he, beynime. Vallahi ben niye o kadar erken bastım.
Aha. Gel buraya. Gel buraya. Ya nasıl hasar olmuyor? Yo hoy ben. Arkadaşlar eğer ben birini patlatacak olursam o sahneyi koyarım.